Girdiği savaşların hepsini kazanan büyük taktik deha, yenilgisiz ünlü Cihangir Emir Timur genç yaşlarındayken bir savaşta çok ciddi yara alır. Bacağına ve omzuna aldığı iki ok yarası onu pek zor bir duruma düşürür. Kendimi koruyabileceğim bir kaya dibinde çöküp kaldım. Her şeyin bittiğini düşünüyordum ki bir karınca gördüm. Baktım ki karınca ağzına koca bir buğday tanesi almış, bir taşa tırmanmaya çalışıyor. Ama bir türlü başaramıyordu. Yarı yola kadar tırmanıyor, aşağı düşüyordu. Tekrar tırmanıyor, yine düşüyordu. Fakat hiç yılmıyordu. Sonunda başardı. Defalarca düşmesine rağmen vazgeçmedi hedefinden. Ne ulu bir kararlılık. Bu azmine hayran kaldım. İbret ve ders aldım. O zor durumdan kurtuldum ve her şeye karınca gibi yeniden başladım. O günden sonra hiç yılmadım.